Bostanımı kaptı. Evet. <clears throat> Çok felaket yağıyor. Muhteşem yağıyor. Öyle birden bastırdı. Ben de yakalandım bu yağmura. Hazırlıksız yakalandım ha. Çok fena, çok fena. Ben çadırıma kaçıyorum. Evet. Ben çadırıma kaçayım. Oy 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 oy, hele bak etrafa. Evet. Evet, nihayet tekrar çadırıma ulaşabildim, ıslandım ama. Şu şekilde oturuyordum ben, atletle oturuyordum. Baktım gök gürültü, şimşekler çakıyor falan. Dedim herhalde <laughs> şaka yapıyor herhalde dedim. Yağmaz diye düşündüm. Yani birdenbire başladı yağmaya. Bak böyle biraz ıslandım. Ben yağmurluk üstüme çektim, ona rağmen ıslandım. Evet. <laughs> Vallahi rezillik. Evet. Nihayet çadırıma kavuştum. Aralıksız gök gürüldüyor. Kuzey tarafta bir ses var. O ne ses var? Ben bir bakayım hele. Yağmur dindi ama o dere tarafından, dağlar tarafından sel sesi geliyor. Gürültü var. Sel gürültüsü var. Evet, karşıdaki o dağların arasında o büyük bir dere var. Orada çok büyük bir gürültü var. Sel gelmiş. Yani gerçekten orada anormal bir durum var. Geçsem mi acaba oraya? Arasına gidip baksam iyi olur ha. Ben bir gideyim ya.
Subhanallah.
Yağmur hocam. Yok, bu taraftan gidiyor da. Gelenler var.
Hayır.
Ha?
Şimdi yukarıdan gelenler öyle. Hala lağame bak, lağame.
Öyle lan.
Nasıl geçiyor o?
Hala bir coğrafya oluyor.
Geçemez.
İsmail'in aklına uyduk. Buraya gidiyoruz.
Bunun hali de iyi.
Gel seni çekeyim gel. Gel.
Subhanallah.
Orada ne kaçacak?
Hala hayır. Geçiş geçiş yok. Hüseyin. Kenan. Onları yakala ha. Oraya girme girme.
Evet, daha diyorum ki Hüseyin bak orası şey olabilir. Dayı dinlemiyor, dayı sen yemeği dinle. Bak oradan yanlış.
Gör, gör nasıl battı.
Burada batı.
Tabii batacak, hem de buraya kadar kömülür içine. Çok şükür geçebildiniz arkadaşlar. Hele bu şimdi buranın haline bakın. Bak. Ha buraya şey görsün. Kadri görsün. Yatağa bak nasıl değişmiş. Ha bu gelen şeye bak hele.
Evet. Sel geldi. Ben de geldim. Aşağıda bostanım var. Selin bostanımı almaması için önlem alacağım. Şimdi kapatmak zorundayım. Her taraftan sel geliyor. Ve bostanımı kurumak için önlem almam lazım. Evet, maalesef sel bostanımı kaptı. İnşallah bostana zarar vermez.
Domates, biber, patlıcan, soğan ekmiştim. İşte inşallah zarar görmez bostan. Her taraftan akıyor. Her taraftan bu e, yukarıdaki dere yaklaşık beş altı kilometre uzunluğunda bir büyük bir kanyon. Aş- Allah'tan aşağıda dağılıyor sel. Dağılmasa her tarafı mahveder. E, dedim önünü keseyim bostanımı almasın diye ama maalesef e, başaramadım. Su çok fazla akıyor. İşte orada da nehir var. Nehir de çamur gibi olmuş. Akıyor. Yağmur kısa sürdü. Yağmur kısa sürdü ama çok etkili oldu. Çok fazla yağdı. Çok şiddetli yağdı. Hazırlıksız yakalandık. Sele hazırlıksız yakalandık. Ama yağmur durdu. Yağmur şu anda yağmıyor. Kamp yerim burası. O ağaçların dibi benim kamp yerim. He. Evet. Buradaki benim güneş panellerim. Burası benim kamp yerim. Burada akü, şarj kontrol cihazı ve inverter bulunuyor. Üstünü kapatmışım zarar görmesin diye, su almasın, yağmurda ıslanmasınlar diye. Burada da benim bisikletim var. Elektrikli bisikletim. Evet, burada çok işime yarıyor. Acele olarak topladım buraya. Küçük boy buzdolabım var. Burada hayat kurtarıcı diyebilirim <laughs> bir anlamda. Orada benim banyo yerim, banyo yapacağım yeri burada. Benim bir küçük piknik tüpüm var. Acil durumlarda kullan kullanabileyim diye. İnşallah bostanım zarar görmez Allah'ım. İnşallah bir şey olmaz. Bazıları yan yatmış. Bazıları yan yatmış. Umarım bir şey olmaz. Aynı zamanda çok muhteşem bir toprak kokusu var. Bu kokuyu paranın arasında bulamazsınız yani. Şu anda da kokusu var. Sel kokusu var. Değişik bir koku. Böyle mil, çamur kokusu karışık bir şey. Sonuç olarak doğal bir kokudur yani. Pis koku değil. Bu da bir macera, ayrı bir macera. Maceralı hayat güzeldir.
Biberler bazıları yan yatmış. Patlıcanlar da öyle. Bayağı zarar verdi ya. Zaten bayramdan bir hafta sonra, iki hafta sonra Antalya'ya gideceğim. Dersem benden sonra zaten su verecek kimse olmadığı için zaten kuruyacaktır. O yüzden de bir önemi de yok. Bakarım. Zebzelerimi kurtarmaya çalışıyorum. İnşallah kurtarırız. Derenin getirdiği yosun. Bu yosundan dolayı ağırlık oluşmuş. Bir yandan da, bir yandan da çakıl var tabii. Kumlu toprak, çakıl ağırlıklı bir topraktır bu dere.